Tımarhanede bu hafta. Geçen hafta şey dediydim biliyorsun. Hem ayranımızı döktüler hem tatsız olaylar yaşandı. Bu hafta arkana yaslan çünkü senlik bir şey yok.
Yerel seçim imtihanından istediğimiz, umduğumuz neticeyi alamadık.
Ah kardeşlerim, mazi kalbimde yara. Hey gidi Bahçeli dayım, ne didinmişti son seçimde.
Sam, Tony, Johnny, Herkel, Frank alayı birden Türkiye'de.
Bir saniye, daha fazla devam etme. Hayır, çoluk çocuk izliyor. Sam'ı Tony'si el ele vermişti de olmadıydı. Bu defa içi dışı çevresi adaleti alayı bir araya geldi, olduramadı.
Ya sen kendine bak. Sen İstanbul'da seçimi kaybediyorsun. Haberin yok.
Yani birileri kürsüden böyle üstünü başını yırtarken sokağın dayısı da hepimizin sesi oluyordu.
Öyle bir Müslümanlık var mı avradı?
Anlayacağın içimizdeki yangın çok büyüktü. Ama ha gayret sabır diyorlardı. E bir taraftan da elleri boş gökleri yaş o istiyorlardı.
iki bin yirmi dört yılı boyunca ülkemizde tek çivi çakmasak, tüm yatırım bütçesini buraya aktarsak bile bu gideri karşılamaya yetmiyor.
Neyse ki feraset sahibi vatandaş bu defa dedi hadi bakan başka kapıya.
Şahsım elli iki farklı şehrimizi ziyaret ettim. Mitingler yaptım. Halkımla bütünleştim. Netice böyle oldu.
E vallahi yalan yok. Bazı kucaklaşmalar yaşanmıştı. Adeta sevgiden sarmalanmıştık.
Biz varsak doğalgaz var. Biz yoksak doğalgaz yok.
İşte biz böylesi yorgun düşerken sevgiden gel zaman git zaman seçim haritası bir anda renk değiştirdi. Hatırla şimdi o akşamı. Hani yanındakine dönüp oğlum buradan bir bokluk çıkmaz emin misin diye hızlı hızlı yudumladığın o anı. Sonra sabah anlamsız gülüşmelerini, içinde yükselen o sesi hatırla.
Ya bu kadar güzellik olabilir mi yıllar sonra?
Takma kafana, takma kafana. Zaferin küçüğü büyüğü olmaz. Zafer zaferdir.
E büyük küçüğü olmazdı tabii. Olmazdı da bazı büyük sıkıntılar yaşandı.
Rakibine aldığı oy kadar fark attı. Mansur Yavaş yüzde altmış virgül otuz sekiz, Turgut Altınok yüzde otuz bir virgül altmış dokuz oy aldı.
Ama daha ne büyük sıkıntılar. Geçen haftayı yine hatırla. Alim Bey Kamil abime hırsız dediydi. Kamil abim de dediydi ya hepimize söylüyor. Cumhurbaşkanını da dahil ediyor. E biz de demiştik aklımıza kötü kötü şeyler sokuyorsun. Yine sizin aklınıza kötü kötü şeyler sokmadan e seçim sonucunda Alim abi de Kamil abim de yenildi.
Sadece bir telefon işte sizleri buraya topladı.
Oysa gider ayak herkes tutunmak istiyordu. Bir daha sayın, bir daha sayın diye feveran ediyordular. Ama olmuyordu. E biliyorsun tutunmak istenen koltuk değerliydi. E gidenlerin ilk işleri batan geminin malları diye son vurgunu yapmak oldu. Yani özetle diyordu ki başkanlar, ufak tefek bazı sakallar kalmıştı. Vermeyek mi? E verin babacım, ayıp ediyorsunuz.
Belediyenin ödemesi gereken öncelikli borçları varken, mesela TEDAŞ'a borç ödenmesi gerekirken yaklaşık on sekiz milyon lira tutarında bir meblağ usulsüz bir şekilde Yozgat Bozokspor futbolcularına aktarılmış. Pazar günü seçim var. Seçimden iki gün önce işçi memur Maaşlarını ödemek üzere toparlanan parayı Bozok Spor futbolcularına aktarıyorsunuz.
M H P'li belediye C H P'li belediyeye kaptırınca Manisa'da eski başkan koştur koştur belediyeye gitti. beş yüz on milyoncuk ödeme yapmaya kalktı ama şak, yeni başkan şey ediverdi. Manisa'da tek o olsa iyi. Son bir haftada bir milyoncuk kuru yemiş parası ödenmiş. Yemesin mi kardeşim eski başkan bir kuru yemiş diyebilirsin. Allah sende hatırım kalır. Tuzla'nın yeni başkanı da Tuzla belediyeye koşanlardandı. O da belediyeyi kaybedince mazbata boşluğunda altmış iki milyoncuk ihaleyi adresine teslim etti. Kaybeden Üsküdar Belediyesi de son iş olarak herhalde kalmış olan bir beş milyonluk kupa ihalesi varmış. Onu şey ediverdi. Nevşehir Ürgüp Belediyesi'nde de bir buçuk milyonluk bir danışmanlık hizmetinin sözleşmesi imzalanacak olmuş. Onu da kime kapatıvermişler? A K P M K Y K üyesine. Ulan hadi kuru yemişi yediniz. Kupa ihalesine çıktınız. Adrese teslim ihaleleri kapattınız. Oğlum Beyoğlu Belediyesi'nden fırını niye çıkardınız? Ya sıkma canını güzel kardeşim. Bazı şeylere de iyi tarafından bak. E hatırladın, Emine Hanım'ı dinleyince kendimizi nasıl fakir hissettiydik?
Porsiyonlarımızı küçültelim.
Hemen ardından eşi Cumhurbaşkanı Erdoğan dediydi ya kasada bazı sıkıntılar var, kamuda tasarruf edin. Aklımıza ikisinin sarayda günlük harcaması düşse de zihnimize o şekilde düşünme diye şey ediyorduk. O sancılı dönemi hatırla, zihninde tilkiler çeşitli münasebetlere girerken senin zorunlu tasarrufun bazılarının arzusunun sermayesi olmuş. A K P'li kaybeden Sancaktepe Belediyesi. Belediye Başkanı hanımefendi yetmeyecek olmuşsa altı bin metrekarelik başkanlık katı şey etmiş. Böylesi heybetli bir makam odasında jacuzzi olmadan olur mu? E olmaz. Hanımefendi onu da halletmiş. Sayısız dinlenme odası, iki yüz metrekarecik mutfak kondurulu vermiş. Hiç burada kızma güzel kardeşim. Diğerleri kasadan para kaçırırken hanımefendi jacuzzi ile altı bin metrekarelik makam şeyini nereye soksundu? Biter mi? Yine bitmiyor. Buradan Cizre'ye gidelim. yüz elli bin nüfusu var. Kayyum Beyciğim koltuktan kalkacak, son bir buçuk saat kalmış. Araya bir otuz milyoncuk sıkışmış kasada. Hemencik onu indirmek, yani gereken harcamayı yapmak suretiyle çekivermiş. E kayyum demişken bu kez kayyum beklemek bile istemediler. Makama A K P adayını ışınlamayı denediler. Dem adayına dediler ki seçime girebilirsin. E aday seçime girdi. Van halkının yüzde elli dördü dedi ki başkan sen yönet bizi. Bizim milli iradenin yaratıcıları da şey dedi. Ya canım kusura bakma sen seçilemez misin? Ben onu son gün fark ettim. Mesai saatinde bir saat kala kapattım o işi. İtiraz edemezsin. E ne olacak şimdi? E biz senin yirmi sekiz puan fark attığın adaya o mazbatayı vereceğiz.
C H P'nin adayına sesleniyoruz. Orada hangi yüzle oturacaksın?
Orada hangi vicdanla oturacaksın? Çıkın, böyle bir hukuksuzluğa, bu adaletsizliği kabul etmeyeceğinizi açıklayın.
Bak sona gelirken onlara değinmeden olmaz. Seçimin baba yiğitleri, hür ve müstakilleri. Bir ablam vardı biliyorsun. Şak tak, seçmedin mi? Giderim evime diyordu.
Ben bir de üstüne üstlük ekstradan bugüne kadar hiçbir liderin yapmadığı bir şey yaptı. Ben oy vermediniz oğlum. Varsaydık oy vermediniz, ben evime döneceğim. Siyasetin sesiyle meşgul olunca daha bunun ötesi var mı?
Yok kardeşim ne evi? Bir kurultaya gidek hele.
Her zaman yaptığımız gibi seçim sonuçlarına ilişkin muhasebemizi ve öz eleştirilerimizi yapacağız. En kısa sürede olağanüstü kongremizi toplayacağız.
Bir de yerel seçimin esip gürleyenleri vardı. Sahibinden hiç kullanılmayacak Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı oluvereceklerdi.
Ben onlara şimdi soruyorum, o sesi çok çıkanlara. C H P kendi başına bugün herhangi bir seçime girip Türkiye genelinde, Türkiye'nin tümü için kazanması mümkün mü ya? Ya siz hayal mi görüyorsunuz?
Meğer bu partiler hiç yokmuş yala. Altılı masaya otursan oraya sığacak kadar seçmenleri varmış. Neyse yeniden dönersek başa.
Umduğumuz neticeyi alamadık.
Ez cümle, bir daha ayranınızı döktürmeyin kardeşim. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.